Doğum günün kutlu olsun. Hacılara hoş geldin İsmail abi.
Gülüşün gülden göze, sevdim gönülden göze. Gülüşün gülden göze, sevdim gönülden göze.
Doğum günün kutlu olsun İsmail abi. Hacılar esnafı seni seviyor.
Abi şarkıların çok güzel. İyi ki geldin ilçemize. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun İsmail abi.
Severim kıskanırım ben senin elden göze. Hop ninnayı
Sevgili İsmail Altunsaray, doğum gününüz kutlu olsun. Hacılar Belediyesi personeli sizi çok seviyor.
İsmail abi seni seviyoruz.
kederi büsbütün bu dünya. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayın oyna.